Herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz e, Türkiye Sağlık Turizmini Geliştirme Konseyi e, Kurucu Başkanı Sayın Emin Çakmak. E, Emin Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, çok teşekkür ediyorum Engin Beyciğim. Sağ olun. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Biz deyiz, çok teşekkürler. E, isterseniz e, sağlık turizmine geçmeden önce e, Türkiye Sağlık e, Turizmi Geliştirme Konseyi nedir, e, yapısı nedir, kuruluş amacını e, kısaca sizden dinleyelim.
Elbette öncelikle e, bu fırsatı bize tanıdığınız için e, sizlere teşekkür ediyorum. E, Türkiye Sağlık Turizmi Geliştirme Konseyi on altıncı e, yılını e, doldurdu şu anda e, ve e, bu süreçte e, Türkiye sağlık turizminin yurt dışında tanıtılması için beş yüzden fazla uluslararası ve ulusal tanıtım etkinliklerine imza atmış bir konsey. üç yüz yetmiş beş kurumsal üyesi var. Hastanelerden, kliniklerden, termal otellerden, spa merkezlerinden, e, sağlık turizm acentalarından oluşan bütün paydaşları tek çatı altında toparlayan bir konsey konumunda ve yaklaşık ona yakında e, bölgesel sağlık turizm derneklerimiz var, kurucu derneklerimiz. Onlar da bizimle birlikte kendi bölgelerinde, kendi bulundukları e, şehirlerde sağlık turizmini bizimle beraber e, tanıtmaya ve geliştirmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla bir federasyon gibiyiz aslında konsey olarak ama federasyon olarak kurulmadık, bir konsey olarak kurulduk iki bin beş senesinde ve bu sene bahsettiğim gibi on altıncı yılımızdayız. doksan iki ülkede yüz altmış sekiz temsilcilik ofisimiz var. Buna İngiltere ve İrlanda e, dahil olmak üzere. E, Avrupa'nın birçok ülkesinde temsilcilik ofislerimiz var. Afrika'da yoğun e, bir şekilde temsilcilik ofislerimiz var. Japonya'dan e, Avustralya'ya, Yeni Zelanda'ya, Kanada'ya kadar uzanan temsilcilik ofislerimiz var. Dolayısıyla bu temsilcilerimizle beraber Türkiye'deki e, son teknolojiyle e, yatırımları tamamlanmış, uluslararası akredite ve standartlara e, ulaştırılmış çok tecrübeli, birikimli e, doktorlarımızla, e, dünyaca ün salmış doktorlarımızla, yıldız doktorlarımızla ülkemizdeki tedavi hizmetlerini tanıtmaya çalışıyoruz ve ülkemizde kendi vatandaşımızın yanı sıra yurt dışından gelebilecek misafirlerimize de ev sahipliği yapabileceğimizi tanıtıyoruz ve anlatıyoruz. Bu geçtiğimiz süreçte yapmış olduğumuz bu çalışmalarla beraber e, gerek e, hükümetimizin ilgili sorumlu bakanlıklarıyla beraber, Turizm Bakanlığı olsun, Sağlık Bakanlığı olsun, Ticaret Bakanlığımız olsun, birlikte Dışişleri Bakanlığımız olsun, birlikte el ele beraber yapmış olduğumuz çalışmalarla ülkemizi e, iki bin on dokuz senesinde e, bir milyon seksen yedi bin e, yabancı hasta ile beraber on nokta iki milyar dolarlık bir girdi sağladık ülkemize ve ülkemizin geldiği sıralama noktası da iki bin on dokuz sıralamasına göre Amerika ve Almanya'dan sonra gelir bakımından üçüncü sıradayız ve sayısal bakımdan, yani bir milyon seksen yedi bin hasta sayısı bakımından da Hindistan ve Tayland'dan sonra beşinci sıradaydık. Ancak bu pandemi e, süreci başladığında Amerika ve Almanya özellikle kapılarını kapatınca e, ve Hindistan'da da çok yoğun bir e, Covid süreci yaşandığından dolayı kapılarını açmadığı için e, Türkiye e, bunu bir fırsat olarak e, değerlendirdi ve ülkemizin kapılarını yabancı hastalar için hep açık tuttuk. E, Covid olmayan e, P C R testiyle, negatif P C R testiyle ülkemize gelip her türlü tedavi hizmetini e, Covid hariç olmak üzere <clears throat> e, aldılar ve almaya devam ettiler. Dolayısıyla bu iki bin yirmi yılı sürecinde e, ülkemiz e, Amerika ve Almanya'yı da e, sollayarak bu kapanma e, süreci nedeniyle e, iki bin yirmi senesini aslında dünyada tercih edilen ve e, sayısal ve gelir bakımından sağlık turisti alan birinci sıraya oturmuş oldu. E, genel çalışmalarımız e, bu yönde ilerliyor Engin Beyciğim.
Peki Emin Bey, İngiltere'de ofisiniz var mı? E, ve diyelim İng- İngiltere'de sağlık turizmi ile ilgili e, birisi iş yapmak istiyor Türkiye ile ilgili. Bunun için sizin konseye akredite olması gerekiyor mu?
Şöyle ki e, bizim e, hem e, İngiltere'de hem e, İrlanda'da her iki e, ülkede de temsil e, ediliyoruz ve temsilcimiz mevcut. E, ve bu temsilcimizin altında da yani genel bir temsilciliğimiz var e, U K ve İrlanda olarak. Bunun altında da alt temsilcilikler kuruluyor. Yani şehirler bazında alt temsilcilikler veriliyor. Dolayısıyla e, aracı kurumlarımız eğer Türkiye Sağlık Turizmi Geliştirme Konseyi'nin bulunduğu bölgede temsil ofisi olmak istiyorsalar, temsilcisi olmak istiyorsalar elbette ki olabilirler. Bizim e, İngiltere'deki ve İrlanda'daki ofislerimize başvurarak e, alt ofis ve sub ofis olarak e, çalışmalarını yürütebilirler. Ancak bizden bir e, akredite almadan e, elbette e, Türkiye'ye sağlık turizmi yapabilirler. Yani bize Sağlık Turizmi Geliştirme Konseyi'ne e, akredite olmak zorunda değiller hiçbir e, şekilde. Tamamen biz çünkü e, kar amacı gütmeyen e, sivil toplum örgütüyüz. Yani bize gönüllü olarak katılım sağlarlar. Bizim yaptığımız faaliyetlerden faydalanmak isterseler faydalanırlar. Bizim güvencelerimizin altında faaliyet göstermek isterlerse elbette ki gösterebilirler. Ancak bir zorunluluk söz konusu değil. Ancak şöyle bir zorunluluk var. Eğer Türkiye'de sağlık turizm aracılık yapmak istiyorsanız, aracı sağlık turizm acentası olmak istiyorsanız, Türkiye'de bunu yapmak istiyorsanız o zaman Sağlık Bakanlığı'nın, Türkiye Sağlık Bakanlığı'nın Sağlık Turizm Acenta Akreditasyon Belgesini almaları gerekiyor. Bu belgeden önce de TÜRSAB'ın, Türkiye Seyahat Ajantaları Birliği'nin önce üyesi olmaları lazım. Sonra da Sağlık Bakanlığı'nın akredite acentası ve belgesini almaları lazım. Sonra bu süreçlerden geçtikten sonra eğer arzu ederlerse bizim konseyimize de üye olabilirler ve bizim yurt dışına yapmış olduğumuz gerek online ve sanal fuarlar, gerek etkinliklerimize katılım sağlayarak kendilerini yurt dışında tanıtma imkanını bulabilirler eğer arzu ederlerse. Ancak bizimle İngiltere'de mukim bu işi yapmak isteyen aracı kurumlar varsa ancak bizim U K ve İrland bazında genel e, temsilciliklerimizin altında bölgesel veya il bazında temsilciliklerimizi yapabilirler.
Emin Bey, Türkiye'de Ticaret Bakanlığı özellikle yurt dışında bilişim alanında yatırım yapan, tanıtım yapan firmalara çeşitli devlet teşvikleri veriyor. Bu teşvikler e, sağlık alanında da var mı? Diyelim sağlık turizmi ile ilgili yurt dışında çalışma yapan bir firmaya da devlet teşviği var mıdır?
Zaten e, bilişim teknolojilerine verilen teşvik kapsamında aynı teşvik e, kapsamındayız biz de. Hizmet sektörü e, kapsamındayız ve hizmet sektörü kapsamında e, dokuz civarında e, sektör var. Bunlardan bir tanesi bilişim, diğeri eğitim, lojistik, filmcilik, sağlık turizmi gibi dallarla e, oluşuyor ve sağlık turizmi de e, bilişimde olduğu gibi e, belli oranlarda yüzde elli ile yüzde yetmiş oranında değişen değişik faaliyetler için e, gerek e, reklam ve tanıtım ya da sosyal medya ya da dijital platformlarda yapılacak olan tanıtımlara ya da alınacak olan uluslararası akreditasyonlara e, gibi birçok etkinlikler için e, yapılacak olan çalışmalarda e, elbette ki sağlık turizm teşviklerimiz mevcut. Bunun da yönetimi Ticaret Bakanlığımıza verilmiş durumda. Ticaret Bakanlığımızda serbest bölgeler ve e, hizmet e, ihracatı ile ilgili e, faaliyet gösteren genel müdürlüğe bağlı olmak üzere e, çalışmalar e, bu, bu meyanda devam ediyor. Teşviklerimiz elbette mevcut. iki bin on iki yılından bu yana bu teşvikleri kullanıyoruz ve ağırlıklı olarak da konseyimiz bu teşviklerden yararlanarak yurt dışında etkinliklerini ve yurt dışındaki tanıtımlarını gerçekleştiriyor.
Emin Bey, siz de yakından takip etmişsinizdir. E, İngiltere'de e, sağlık konusunda ciddi bir bekleme süreci var. E, özellikle pandemiden sonra da N H S'te ciddi bir e, tıkanma söz konusu. beş milyon ve üzeri bir e, hasta bekleme sırası olduğu söyleniyor. Hal böyleyken Türkiye'nin de sağlık alanında yaptığı yatırımlar e, ve biraz sürecin hızlı işleyişi nedeniyle aslında İngiltere ile beraber çok rahat çalışılabilir. E, Türkiye'den de bu yönde genellikle İngiltere'de e, tanıdığı olan ya da bağlantısı olan kişilere e, sağlık kuruluşları beraber çalışma teklifinde bulunuyor. Bu kişilerin öncelikle bu sağlık kuruluşlarından neyi talep etmesi lazım? Yani para dışında hangi güvenceleri alması gerekir?
E, elbette şöyle ki bir durum var. Yani İngiltere'de şu anda özellikle pandemi sürecinde de bu sayılar daha da yükseldi. E, ben de bir takım e, verileri e, yapılan gazete haberlerinden takip ediyorum. E, ciddi rakamlarda bir bekleme süreci ve e, ciddi sayılarda bekleyen hastalar birikmiş durumda N H S e, sigorta kapsamında e, ve bu süreçte İngiltere daha önce Avrupa Birliği'nde olduğu dönemlerde Avrupa Birliği'nin üyelerinden üye ülkelerinde İngiliz vatandaşları gidip hizmetlerini N H S kapsamında genel A B e, üyeleri anlaşması çerçevesinde alabiliyorlardı. Ancak İngiltere'nin e, tamamen e, Avrupa Birliği çemberinin e, dışına çıkmasıyla birlikte e, tabii ki e, şu anda bu imkan e, ortadan kalkmış durumda ve İngiltere'ye aslında İngiltere'nin şu anda Türkiye gibi sağlık sektöründe ve sağlık hizmetlerinde e, kendi iç yapısındaki sorununu çözmüş, kendi vatandaşına e, hizmet e, kalitesini yükseltmiş ve verebilen ve e, hizmetinde artı kapasitesi olan, yani hastanelerde ve e, olan e, hasta bakım e, ünitelerimizde olsun, e, hastane e, sayılarımızda olsun, yatak sayılarımızda olsun ve personel sayıları bakımından olsun, e, şu anda e, ihtiyaç fazlası bir durum söz konusu. Yani yurt dışından gelecek olan iki iki buçuk milyon yabancı misafire biz yıllık çok rahatlıkla mevcut özel hastanelerimizde ve devlet hastanelerimizde, özellikle son açılan şehir hastanelerimizde çok rahatlıkla e, hizmet sunabiliriz. E, aslında İngiltere'nin, İngiltere ve Türkiye'nin arasında bir sağlık anlaşması maalesef bulunmuyor. Bu eğer tesis edilirse, yani Türkiye e, Sağlık Bakanlığı ve İngiltere Sağlık Bakanlığı arasında bir sözleşme tesis edilirse, bizim son derece e, yüksek teknolojiyle e, özel ve devlet ortaklaşa yapmış oldukları P P P hastanelerimiz, Public Private Partnership e, hastanelerimiz, şehir hastanelerimizin şu anda kapasiteleri çok müsait. Yani N H S e, grubunun şu anda bekletmiş olduğu, uzun kuyrukların oluşturmuş olduğu e, hasta sayılarını çok rahatlıkla bizim e, gerek e, şehir hastanelerimizde gerekse özel hastanelerimizde hizmet vermek suretiyle bir anlaşmayla bu e, kuyrukları eritebilirler ve bu bekleyişi sonlandırabilirler. Ancak tabii bu tamamen iki ülke arasındaki e, anlaşmalara e, bağlı bir durum. Sağlık, Türkiye Sağlık Bakanlığı ve N H S'in bağlı olmuş olduğu e, İngiltere Sağlık Bakanlığı'nın bir protokol ve anlaşma yapması gerekiyor ki hem fiyatlarda bir mutabakat sağlasınlar hem de e, bu konudaki çalışmaları e, belli bir devlet ödenekli ve N H S ödenekli disiplin altına alabilsinler. Eğer bu yapılırsa İngiltere için Türkiye aslında vazgeçilmez sağlıkta en iyi partner konumunda olabilir. Yani hem mesafe anlamında çok kısayız. Üç buçuk dört saatlik mesafeyle İngiliz vatandaşı Türkiye'mize, ülkemize gelebilir. Ve en büyük avantaj da İngiliz vatandaşı Türkiye'yi e, seviyor. Türkiye'de e, mutlaka bir ya da iki kere yılda gelip tatilini yapıyor. E, almış olduğu tatil sürecinde almış olduğu kaliteden e, oldukça memnunlar ki sürekli e, bu insanlar Türkiye'yi tercih ediyor ve Türkiye'ye geliyorlar.
Dolayısıyla Türkiye hospitality servisinde, yani hospitality hizmetinde otelcilik ve e, diğer hizmetler konusunda oldukça kendisini İngiliz vatandaşına karşı ispatlamış durumda. Hem kalite ve hem standartlar e, babında. E, sağlık sistemimiz ise uluslararası J C I akreditasyonuna e, haiz e, bir kalite mertebesine ulaşmış durumda. Dolayısıyla uluslararası akreditesi olan bir e, hastane gruplarına sahip e, ülkemiz var ve Türkiye var. Türkiye aslında e, İngiltere için e, bana göre vazgeçilmez e, bir sağlık e, hizmetleri partneri konumuna gelebilir. Yeter ki İngiltere tarafı böyle bir e, talepte bulunsun ya da böyle bir girişimde bulunsun. Türkiye böyle bir girişim için veya böyle bir talep için e, dünden hazır e, bir sözleşme imzalamaya ve birlikte orada bekleyen e, milyonlarca İngiliz vatandaşının bir an evvel beklemeden sağlık hizmetine ulaşabilmesi açısından hizmet vermeye hazırız biz sektör olarak.
Peki Emin Bey, Türkiye'nin e, Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda işbirliğiyle ilgili bir girişimi var mı? E, siz de biliyorsunuz yakın zamanda Türkiye ile İngiltere arasında serbest ticaret anlaşması yapıldı ve bunun içinde çeşitli hizmet kalemleri de var. Bunlar içinde sağlık da var mı?
E, sağlıkın, sağlık olarak bir kısmı mevcut ama tabii bu tedavi hizmetleriyle ilgili e, bir e, nihai bir işbirliği anlaşması imzalanmadı. E, Türkiye Sağlık Bakanlığı geçmişte bir takım girişimlerde bulundu. E, daha önceki Sağlık Bakanımız e, Recep Akdağ İngiltere'yi e, birkaç kere e, ziyaret etti ve bu ziyaret esnasındayken oradaki e, meslektaşlarına, oradaki mevkidaşlarına bu taleplerini ilettiler. Ancak o süreçte dediğim gibi İngiltere halen Avrupa Birliği'nin bir üyesiydi ve e, kısmen e, sorunlarını Avrupa e, Birliği üyeleriyle çözebiliyorlardı. Ama bugünkü geldikleri noktada maalesef e, Avrupa Birliği'ndeki olan çözüm noktasını kaybettiler ve şu anda N H S'teki listenin kabarması ve yükselmesi de biraz bundan kaynaklanıyor. Avrupa Birliği ülkelerine artık N H S kapsamına gidip hizmet e, alamamasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla bu boşluğu doldurabilecek e, hem siyasi olarak hem iktisadi olarak e, önemli müttefiklerden bir tanesi, önemli e, işbirliği ülkelerinden bir tanesi e, Türkiye. E, uzun yıllardan yüzyıla dayanan bir siyasi işbirliği olan, E, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, artık e, iki ülke arasında iyi diyaloglar e, kurulmuş ve e, o süreçten bu yana da e, iktisadi ve siyasi olarak iyi diyaloglar e, mevcut. Bunu sağlıkla pekiştirilebilirse aslında İngiltere'nin en büyük sorunlarını sorunu olarak teşkil eden sağlık sorununu e, Türkiye olarak bizler e, işbirliği içerisinde çözebiliriz. Buna hem insan kaynaklarımız hem de yatırımlarımız şu anda müsait.
Peki yurt dışında e, sağlık turizmi alanında e, işler yapmak isteyen, firması olan, firma kurmak isteyenler e, öncelikle nereden başlamalı? Önce hangi konularda araştırma yapmalı?
E, şöyle ki yani bir sağlık turizmi yapmak isteyen bir aracı kurum e, öncelikle Türkiye'deki sağlık hizmetlerini tanıması lazım. Yani e, gelip e, işbirliği yapacak e, yapacağı hastaneleri yerinde ziyaret edip hizmetlerini yerinde e, görmesi lazım ve tespit etmesi lazım. E, bu tabii e, Türkiye'de sağlık turizmi yapan e, aracı kurum ve aracı acentalarımız var. Onlarla e, bir partnerlik ilişkisi içerisinde e, bu süreci başlatabilirler. Yahut e, hastanelerle direkt anlaşma yaparak e, bu süreci başlatabilirler. Ancak benim e, konsey başkanı olarak nacizane tavsiyem e, bu tür kurumların mutlaka Türkiye'de bir yerel partnerle e, anlaşması. Yani e, Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'ndan Sağlık Turizm Akreditasyon Belgesi almış olan sağlık turizm ajantalarıyla partnerlik ilişkileri kurup ve onlar aracılığıyla da onların anlaşmalı oldukları kurumlarla, hastanelerle çalışmaları onların avantajına olacaktır. Sebebi de şu, yarın herhangi bir sıkıntı olduğunda ya da oluştuğunda e, mutlaka e, arada bir e, aracının olması e, ya da arada bir e, dengeyi sağlayacak tarafın olması ve yerel e, kanunlara uygun bir şekilde kurulmuş e, faaliyet belgesini ve akredite belgesini almış e, bir kurumla işbirliği içerisinde olması bence e, onların menfaatine olacaktır. Dolayısıyla benim nacizane tavsiyem e, mutlaka e, Türkiye'de akredite olmuş sağlık turizm acentalarıyla işbirliği yaparak onların anlaşmalı oldukları sağlık kuruluşlarıyla birlikte bu süreci başlatabilirler ve inanıyorum ki işbirliği kuracakları, partnerlik ilişkisi kuracakları e, Türkiye'deki yerleşik olan sağlık turizm acentalarımızda yeterli bilgi, e, belgeyi ve onlara eğitimi ve süreci anlatacak birikimler mevcut. Çünkü son on beş yıldır Türkiye'de sağlık turizmi dünya standartlarında bir kalitede yapılıyor. Dolayısıyla yeterince eğitilmiş, yeterince birikim sahibi sağlık turizm acentalarımız mevcut.
Bu anlamda işbirlikleri e, kurabilirler ve e, anlaşabilirler açıkçası.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Bu sağlık turizmi ile ilgili e, yurt dışında ve özelinde de İngiltere'de yaptığınız bir fuar çalışması var mı? E, yakın zamanda ben denk gelmedim belki pandemi etkisinden dolayı. E, bu konuda bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Elbette şöyle, World Travel Market e, biz son on beş yıldır hep katılıyoruz e, bayrak dalgalandırmak üzere. E, Biz konsey olarak e, tabii ki Turizm Bakanlığımızın desteğiyle e, katılıyoruz ve biz kendimiz, hani bize verildi diye katılmıyoruz. Kendimiz kendi isteğimizle talep ediyoruz. Mutlaka katılmak istediğimizi ifade ederek. Onlar da bize sağ olsunlar teveccüh gösterip bize e, stand tahsisi yapıyorlar. Biz kendi uçak biletimizi, konaklamalarımızı ve diğer masraflarımızı üstlenerek e, İngiltere'ye geliyoruz ve orada e, her yıl temsil ediyoruz. Geçen sene de, e, geçen Kasım ayında da e, biliyorsunuz sanal olarak yapıldı. Yine e, Türk Hava Yolları, Türkiye Turizm Bakanlığı ile birlikte bizler de vardık. Bizler de temsil ettik sanal ortamda da. E, son aslında iki yıldır e, Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy Beyefendinin göreve gelişiyle birlikte e, turizm e, katılımları belli bir ücrete e, tabi olarak katılım imkanları sunuldu. E, oldukça da e, yüksek e, bedeller talep edilerek e, özellikle yapıldı ki gerçek anlamda ihtiyaç sahibi, gerçek anlamda İngiltere pazarını hedef pazar olarak e, e, önüne koymuş olan kurumlar katılabilsin, gitsin diye. Eskiden geldiğinizde en az üç yüz, dört yüz, beş yüz tane bankolar vardı böyle. Yani çok ciddi sayılarda bankolar yapılırdı. Küçük küçük bankolarda e, ücretsiz verildiği için de herkes gelirdi. E, hedef kitlesi olan olmayan herkes katılırdı ama son iki yıldır e, bu süreç değişti. E, Mehmet Ersoy Bakanımızın, Turizm Bakanımızın gelişiyle birlikte sektörden gelmesinden dolayı bu e, bilgiyle geldiği için mutlaka e, doğru pazarlarda doğru kişiler, doğru hedef e, kitlelere hitap edecek taraflar e, olsun istediler. Biz aslında Sağlık Turizmi Geliştirme Konseyi olarak bu pandemi sürecinde on sanal fuar organize etmek üzere yola çıktık. Birincisini Ukrayna pazarında, ikincisini de Rusya'da Haziran ayında gerçekleştiriyoruz. Sonra diğer sekiz fuarımızı da Avrupa, İngiltere ve İrlanda dahil olmak üzere gerçekleştireceğiz. Sanal fuarımızı sanal ortamda tamamen B to B, business to business olacak ve profesyonel alıcılarla profesyonel satıcıları online ortamda webinarlarla, sunumlarla E, doktorlarımızın sunumlarıyla e, buluşturacağız onları ve e, bu etkinliğimiz on e, etkinliğimiz yetmiş beş ülkeyi kapsıyor. yetmiş beş ülkede üç nokta dört milyar nüfusa e, hitap edecek şekilde bir etkinlik. iki bin yirmi ikinin Haziran ayına kadar devam edecek. E, Avustralya, Yeni Zelanda'dan e, Güney Amerika ve Kuzey Amerika'ya kadar e, Büyük Britanya dediğimiz tüm İskoçya, İrlanda e, ve e, İngiltere'yi kapsayacak olan İngilizce konuşan e, ülkeler olmak üzere bütün bu bölgede kapsayacak etkinlikler e, düzenliyoruz şu anda ve e, tüm üyelerimize de tüm sektöre de açık yapıyoruz bunu. Çünkü Ticaret Bakanlığı desteğiyle, destekleriyle yapıyoruz. yüzde elli desteği var Ticaret Bakanlığımızın bu konuda. yüzde ellisini de özel sektör olarak bizler karşılıyoruz. Bu anlamda bütün sektöre, üye, üyemiz olan olmayan tüm sektöre bu etkinliğimiz açık. Çok da başarılı bir etkinlik. Online e, gerçekleşiyor. Ama ne zamanki pandemi süreci bitecek, e, sınırlar açılacak, fuarlar tekrardan faaliyetine başlayacak. Elbette bizler de yine İngiltere pazarında ve diğer pazarlarda olduğu gibi ülkemizi sağlık turizmi anlamında temsil etmeye devam edeceğiz.
Sayın Çakmak, son olarak var mı eklemek istediğiniz bir konu?
Ben çok teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istediğim şu: öncelikle e, İngiltere'de yaşayan Türk vatandaşlarımız e, sağlık hizmetlerini ülkemizde çok rahatlıkla, çok hızlı bir şekilde alabilirler. Orada sıra beklemelerine gerek yok ama İngiltere'deki vatandaşlarımız için de, İngiltere vatandaşları için de aynı şey geçerli. Eğer kendi maddi imkanları varsa, kendi maddi imkanlarıyla çok rahatlıkla bizim oradaki İngiltere'deki ve İrlanda'daki ofisimize, T T C U K ofisine web sitemizden ulaşarak, e-mail adreslerine veya kontak bilgilerine ulaşarak iletişim kurabilirler ve bizim İngiltere'deki ofisimiz aracılığıyla ülkemizdeki üç yüz yetmiş beş tane akredite, güzide, dünya standartlarında hizmet sunan, sağlık hizmeti sunan hastanelerimizden, kliniklerimizden faydalanabilirler ve bizim güvencemizle gelip bizim güvencemizle ülkelerine güvenli bir şekilde dönebilirler. Onun için tercihlerini bu yönde yaparlarsa herhangi bir sıkıntıyla, herhangi bir sorunla, herhangi bir problemle karşılaşmazlar. Karşılaşırsalar da biz zaten e, o güvenceyi konsey olarak veriyoruz ve her türlü sorumluluğu kabul ediyoruz.
Türkiye Sağlık Turizmini Geliştirme Konseyi Kurucu Başkanı Sayın Emin Çakmak'ı bugün ağırladık. Emin Bey, yayınımıza katıldığınız için tekrar teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum Engin Beyciğim. Ee, iyi yayınlar diliyorum sizlere de. Bu fırsatı bize verdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Var mısınız?
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.